Şimdi sırada ne var? Order by. Şimdi order by de sık sık kullanılan bir SQL komutudur arkadaşlar. Bu da sıralama yapar. Ascending ve desc şeklinde. Şimdi örneğin select yıldız from my bookstore house dersek ve buna order by deyip misal ne var mesela? Book exit date var. Book exit date dediğimiz zaman bakın bize burada 0, 1, 10, 10, 10, 10 diye gitti fark ettiyseniz. En küçük, en geride yani olan ayı ilk etapta yazdı. Şimdi bunu ilk yazdığımızda bu bize default olarak ASC komutuyla değer gönderir. Yani ascending dediğimiz azalan yapıda gönderir. Bizim bunu ezebilmemiz için desc göndermemiz lazım. Bu da düşen yapıda gönderir. Yani onu ilk başa aldı fark ettiyseniz ve diğer değeri en sona aldı. Bunu bu şekilde de kullanabiliriz. Where'le birlikte kullanımı da vardır. Gelip buraya select yıldız from my bookstore house diyeceğim. Şu şeyi bir editleyelim mesela. Şu değerlerden birini editlemek istiyorum. Ha, ya da fiyatı aynı olanlar varmış. 0, 10 ama bunların da değeri farklı. Şöyle bir update diyeceğim. Bakalım bir. Tamam. Şimdi book ID'si şuna bir buna karışmayalım da gerçi. Book ID'si 2 olanı şöyle gelip burada ne yapalım? İşte 8 yazalım buna. Değil mi? Bunu updateliyorum. Tamam. Aynı zamanda buraya da bir execute ile çalıştıralım. Şu George Orwell'ı bir updatelemek istiyorum. Mesela 4 değerini buna da 7 yazacağım. Çünkü hani where koşulunda kullanacağım ya. Bu da bir farklılığı yakalasın istiyorum. Şimdi geldim. Ne yazmıştık? Geldim. Şimdi buraya diyorum ki where benim author'um ne olsun? Burada dikkat etmemiz gereken konu şunu aynen göndermemiz lazım. Tabi bunu like komutuyla falan da gönderebiliriz. Onu ilerleyen videolarda bahsedeceğiz. Burada author'u gönderip order by gene ne yapalım? Mesela book exit date dersek F5 ile bakın George Orwell'a ait sanırım 3 adet kitabımız varmış. Şurada bir select'i çalıştıralım. Bir duplike olayımız mı var? 1, 2, 3, tamam, sıkıntı yok.
3 adet kitabımız var ve bu kitapları ascending şekilde sıraladık. Bunu gelip descending'de yapabiliriz arkadaşlar. Yani farklı farklı komutları iç içe geçirip kullanabiliriz. Bu da order by'dı. Bunu da sık kullanırız. Bir sonraki videoda bu like komutuyla devam edelim. Size bu like'ın nasıl kullanıldığını göstereyim. Çünkü her zaman ilk veriyi göndermeyiz. Mesela GE ile başladığını biliriz. Ancak tam olarak nasıl işlediğini bilmeyiz yani. Devamını bilmiyor olabiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.